Çevremizde, üstümüzde, başımızda, içimizde bir an bile durmayan ama göremediğimiz, bu nedenle de farkında olmadığımız müthiş bir yaşam mücadelesi var. Bu mücadeleyi göremiyoruz çünkü mücadeleyi verenler ancak mikroskopla görülebilecek kadar ufak canlılar. Bu ufak canlıların bir kısmı zararsız. Ama bazı türleri var ki onlar ancak insan hücrelerini yiyerek, zehirleyerek yaşamlarını sürdürebiliyorlar.
Mikroplar insan sağlığı için son derece tehlikelidir. Hastalıklar onların eseridir. Sağlığı tehdit eden başka unsurlar da vardır. Bitkiler aleminde zehirli mantarlar, hayvanlar aleminde parazit kurtları, şeritler, tenyalar, bazı tek hücreli hayvanlar, akciğer iltihabı, cinsel organ hastalıkları, frengi, tetanoz, menenjit, kızıl gibi ölümcül hastalıklara neden olan ve zararlı bakteri diye adlandırdığımız tek hücreli organizmalar bu tehlikeli mikroplar arasındadır. Vücuda giren bakteriler çoğu zaman neden oldukları kimyasal değişikliklerle canlı hücreleri bozan ve parçalayan bir etki yaratırlar. Bazılarının salgıları en güçlü zehir kadar öldürücüdür.
Sağlığımızı tehdit eden son grupsa bakteriden daha ufak, daha basit, daha hareketli ve çoğu zaman çok daha tehlikeli ve öldürücü olan virüslerdir. Virüs büyümez, kendi içinde çoğalmaz, beslemez ve beslenmez özellikleriyle canlı mı cansız mı olduğu bile tartışılan bir yığın genden oluşmuştur. Önce bir hücreye girer ve orada çoğalmaya başlar. Virüsler hiçbir şeyi kendi kendilerine yapamazlar. Üremek için de hücrenin kimyasal bileşimini ve hücredeki elementleri kullanmak zorundadırlar. Girdiği canlı hücreyi de virüs üreten bir fabrikaya dönüştürür.
Hücre, oluşumlarını tamamlamış virüslerle dolunca parçalanır ve ölür. Serbest kalan virüsler yeni hücrelere saldırarak kendileri çoğalırken hücreleri öldürmeye devam ederler. Virüsler grip, nezle gibi basit hastalıklardan başlayarak sarılık, su çiçeği, kızamık, kabakulak, çocuk felci ve en korkuncu AIDS'e kadar sayısız hastalıklara neden olurlar.
Sağlığımızı tehdit eden bakteriler, virüsler, yediklerimizde, dokunduklarımızda, teneffüs ettiğimiz havada, kısacası her tarafta çevremizi sarmışlardır. Peki vücudumuz bu tehlikelere karşı nasıl korunur? Devamlı bir şekilde hastalanmadan nasıl yaşıyoruz? Bunun nedeni vücudumuzun bu tehlikelere karşı devamlı bir mücadele, hatta savaş halinde oluşudur. Bu savaş vücudumuzu istila etmek isteyen mikroplarla onu koruyan unsurlar arasındadır.
Mikroplara karşı koyan ilk zırh derimizdir. Deri, mikropların vücudumuza girmesini engelleyen bir duvar oluşturur. Derinin kesitine baktığımızda cansız ve canlı deri hücrelerinin birbirinin içine girerek oluşturdukları katmanların, mikropların alttaki canlı dokulara ulaşmasını engelleyen bir yapıda olduklarını görürüz. İlk bakışta deri üzerindeki gözeneklerin mikropların vücuda girmeleri için oldukça uygun pencereler olduğu sanılabilir. Oysa bu deliklerdeki ter ve yağ salgıları birçok bakteri için zehirli bir etkiye sahiptir. Ayrıca burada dışarıya doğru bir hareket olduğundan mikrop kadar ufak cisimlerin bile içeri girmesini imkansız hale getirir.
Akımın dışarıya doğru oluşu, vücudumuzun en zayıf olduğu doğal vücut açıklıklarında daha da büyük önem kazanır. Besin artıklarını dışarı atan mekanizma, açık alanlardan girme eğiliminde olan mikropların vücudun iç kısımlarına doğru ilerlemesini engeller. Ayrıca bu organların çeperlerinden salgılanan yapışkan salgı, bunları yakalayarak akımın dışarı doğru olan etkisiyle vücuttan atar. Ağız ve burnumuz için aynı şeyleri söyleyemeyiz. Çünkü burada hareket içeriye doğrudur. Yediklerimiz ve içtiklerimizden başka solunum yoluyla da milyonlarca mikrobu vücudumuza alır ve derinliklerine yollarız.
Vücuda giren mikropları ilk önce mukoza zarı karşılar. Mukozanın üzerinde devamlı olarak boğazımıza doğru dalgalar halinde hareket eden tüyler vardır. Hem besinler hem de hava boğazın bu bölümünden geçer. Sonra yolları ayrılır. Besinler bir yoldan, hava bir başka yoldan ilerler. Buradaki savunma stratejisi mukoza üzerinde bulunan yabancı cisimleri mideye yollamak üzere kurulmuştur. Sindirimi sağlayan mide salgıları vücuda giren her türlü mikrobu yok edecek kuvvettedir.
Demek ki vücudumuzun tabii giriş yolları vücuda mikrop girmesini engellemekte, engelleyemedikleri zaman da bazı tedbirler almaktadır. Yaralar ve yanıkların mikropların aradıkları fırsatı yarattığı muhakkaktır. Ancak bu niyetlerine karşılık bir takım koruma mekanizmalarını harekete geçirerek vücut tehlikeyi önleme ve lokalize etme mücadelesine yönelir. Yaralanmalarda mikrobun vücuda girdiği yer kanamayla kapanır ve girenler de dışarı atılır. Sonra da vücut orada geçici bir kabuk oluşturur. Böylelikle yarayı mikroplara karşı kapalı tutar. Vücudumuzun aldığı bu tedbirlere bizim de temizlik kurallarına uyarak yardımcı olmamız gerekir. Düzenli bir şekilde yıkanmak, dişleri fırçalamak, deri ve dişler üzerinde toplanan mikropları yok eder. Açık yaralardan mikrop girmemesi için biz de vücudumuza yardımcı olmalıyız.
Çevre temizliğinin de mikroplara karşı yapılan mücadelede önemli bir yeri vardır. Mikroplar genellikle pis yerlerde toplanırlar. Yediğimiz içtiğimiz şeylerin mikropla dolu olabileceği ihtimalini hiçbir zaman göz ardı etmemeliyiz. Tadı ve kokusu değişen yiyecekleri yememeliyiz. Bazı hayvanlar da bu konuda çok hassastırlar. Hasta olduğunu anladığımız kimselerden uzak durmalıyız.
Bütün bu önlemlere rağmen mikroplar vücudumuza bir şekilde girecekler ve çoğalarak hücrelerimizi yok etmeye çalışacaklardır. Buna karşı vücudumuzdaki koruyucu unsurlar harekete geçer. Bunların başında fagosit ve lenfosit adını alan akyuvar hücreleri gelir. Normal bir vücuttaki sayıları yirmi trilyon civarındadır. Vücuda zararlı olduğunu anladıkları her şeyi yutup yok etme yeteneğine sahip olan fagositler, savunmanın ön hattındadırlar. Burada bir fagositi bir bakteriye hücum ederken görüyoruz.
Doymak bilmeyen bu yaratıklar olmasa hastalıklardan kurtulamazdık. Peki ya saldıranlar savunanlardan daha çok olursa o zaman ne olur? O zaman lenfositler devreye girer. Değişik tipteki lenfositler, bağışıklık sistemimiz içinde farklı görevler üstlenmişlerdir. Asıl olan düşmanı tespit edip yok etmektir. Lenfositler vücudumuzun korunma sisteminin son halkasını oluştururlar. Fagositler ve lenfositler mikroplara karşı devamlı nöbet halindedir. Bazıları canlı dokuların arasından da geçerek vücudun herhangi bir noktasına ilerleyebilir. Dolaşım sistemi ve lenf sistemi dahil olmak üzere vücudumuzdaki bütün yollar bağışıklık sistemimizin bu askerleri tarafından tutulmuştur. Karargahları lenf sistemimizdedir. Lenf damarlarının birleştiği yerlerde lenf bezi dediğimiz dokular vardır ki bunlar fagosit ve lenfositlerle doludur.
Gribe yakalanmış biri. Peki vücudumuzdaki fagosit ve lenfositler acaba buna karşı nasıl bir mücadele veriyor? Burada çok çabuk üreyen virüsler karşısında kaybedilmiş bir savaşı sürdürmeye çalışan bir fagositi görüyoruz.
Birçok doku hücresini istila eden virüsler yeni hücrelere doğru hücumlarını sürdürürken fagosit bunların pek azını yakalayabiliyor. Gördüğünüz büyük fagosite makrofaj adı verilir. Özelliği virüsü yuttuktan sonra bir parçasını kendi üzerinde tutabilme yeteneğine sahip olmasıdır. Makrofajın arkasında yardımcı T hücresi adı verilen bir limfosit vardır. Görevi saldırgan virüsü tanımlamak ve bu bilgiyi diğer limfositlere ulaştırmaktır. Yardımcı T hücresi makrofajın üstündeki virüse kilitlenir ve onu tanımlayarak yapısını öğrenir. Hücre tarafından tanımlanan bu virüs parçasına antijen denir. Yardımcı T hücresi sonra çoğalmaya başlar. Her biri yeni hücre antijenin yapısı hakkında gereken bilginin sahibidir. Kısa bir zamanda lenf bezlerine ulaşır. Burada harekete geçmek için böyle bir zamanı uykuda bekleyen lenfosit sürüleri vardır. Antijenin tanımı bu lenfositlere de verilir. Bazıları bir değişime uğrayarak genişler, bölünür ve B hücresi ve öldürücü T hücresi haline gelirler.
Limfositler savaşa hazırlandığı bu sırada lenf bezleri şişer. Hastamız belki nedenini bilmiyor ama boğazındaki şişliğin ve hassasiyetin farkında. Uyarılan B hücreleri bir silah fabrikası gibi çalışmaya başlar. Ürettiği silah, virüslere karşı koyan antikorlardır. Antikorlar, Y biçiminde ve uçları tanımı yapılan antijene yapışmaya uygun bir görünümdedir. Antikorlar ve öldürücü T hücreleri, lenf bezlerinden hareketle bu ana kadar işleri gayet iyi giden saldırgan virüslerin üzerine giderler. Virüs artık tam bağışıklık kazanmış bir güce karşı savaş vermek zorundadır.
Bu bir öldürücü T hücresidir. Görevi virüsten hastalık almış hücreleri yok etmektir. Hücre üzerindeki ufacık bir antijen parçası hastalıklı hücreleri antikorlara gösterecektir. Öldürücü T hücresi böylece hastalıklı hücreyi teşhis etmekte güçlük çekmez. Hücreye yapışarak hücrenin zarında delikler açar ve öldürücü bir kimyasal bileşimi hücrenin içine salarak hedef aldığı hücreyi parçalar.
Hücrelerin dışında gezinen virüsler bu saldırı karşısında uzun süre dayanamazlar. Kendilerini artık iyi tanıyan antikorlar virüslerin etrafını sararlar ve onu etkisiz hale getirirler. Antikorlar ayrıca kendi aralarında da kenetlenirler ve zararsız hale getirilmiş virüslerden fagositlerin hücumuna uygun kümeler oluştururlar.
Virüsleri saran antikorların varlığı fagositlerin de iştahını açar. Öldürücü T hücresi sağda solda gizlenmiş virüsleri bulup yok ederken, antikorlar da ortalıkta gezinen virüsleri sararak onları zararsız hale getirirler. Mücadele düşmanların sonunu getirme operasyonu halini alır. Bu sırada ortaya başka tür bir lenfosit çıkar. Bunun görevi B hücresiyle öldürücü ve yardımcı T hücrelerinin faaliyetlerini yavaşlatmak ve savaşın bittiğini duyurmaktır.
Ne var ki lenfositlerin faaliyeti böyle bir anda durmaz. Mücadele sırasında oluşan hafıza hücreleri diyebileceğimiz özel nitelikli T ve B hücreleri, antijenin nitelikleriyle ilgili tüm bilgileri daha yıllarca korur. Aynı virüsün ileri bir tarihteki saldırısı karşısında bu hafıza hücreleri bağışıklık sistemimizi uyararak bu virüsün etkisini süratle ortadan kaldırırlar. Belki bu arkadaşımızı bir nezle başlangıcından bile koruyabilir.
Bir kere kızamık çıkaran bir kişinin bu hastalığa bir daha tutulmamasının nedeni bu bağışıklık sistemidir ve aynı durum başka bazı hastalıklarda da böyledir. Son gördüğümüz hafıza hücreleri çocuk felci denen ölümcül hastalığa karşı bağışıklık kazandırır. Bu bağışıklık kişi çocuk felci geçirdiği için değil, polio aşısı olduğu için kazanılmıştır. Dikkatle hazırlanan bu aşıda insanı hasta etmeyecek ama bağışıklık sistemini harekete geçirmeye yetecek miktarda polio antijeni vardır. Vücut ileride gerçek çocuk felci virüsüyle karşılaşırsa, aşı yoluyla kazandığı bağışıklık nedeniyle hastalığı yenecektir. Etkin aşılama kampanyaları sonunda bugün pek çok hastalık yenilmiştir.
Soğuk algınlığından şikayetçi olan dostumuz artık iyileşmiştir. Bu, onun bir daha böyle bir şikayeti olmayacağı manasına mı gelir? Ne yazık ki hayır. Bazı mikroplar ve özellikle grip ve soğuk algınlığı virüsleri az da olsa birbirinden farklı ve devamlı değişkenlik içindedir. Bir evvelki hastalık döneminde vücudun yarattığı bağışıklık bu nedenle bir sonraki virüse etkili olamamaktadır.
bin dokuz yüz seksen bir yılında bilim adamları dünyaya yayılan çok ölümcül bir hastalığın teşhisini koydular. AIDS. AIDS hastalığına bu virüs sebep olur. Bu ad, Acquired Immune Deficiency Syndrome kelimelerinin baş harflerini birleştirilmesinden ortaya çıkmıştır. Türkçe karşılığını edinsel bağışıklık yetmezliği sendromu olarak veriyoruz. AIDS'in böylesi dehşet verici bir hastalık olmasının nedeni, bağışıklık sistemimizin çok önemli bir halkası olan yardımcı T hücreye saldırıp onu etkilemesidir. Genellikle kan ve döl yoluyla geçen AIDS virüsü, vücuda girince ilk olarak bir yardımcı T hücresine ya da bir makrofaja yerleşir. Burada çoğalan virüs kana karışır. AIDS virüsü, yardımcı T hücreyi uzaktan tanıma özelliğine sahiptir ve derhal içine girer. Yardımcı T hücre ise B hücresiyle öldürücü T hücrelerini yardıma çağırmak yerine yeni AIDS virüsleri üreten bir kişiliğe bürünür. Virüs, bir yardımcı T hücresinden diğerine yayılır ve böylece yardımcı T hücreleri süratle yok olur. Yardımcı T hücrelerinin azalması bağışıklık sistemine öylesine zarar verir ki mikroplar hiçbir direnç görmeden vücuda yerleşmeye başlar.
AIDS'in bugün için tedavisi yoktur. Bu hastalığa karşı yapılacak tek şey bu virüsün vücuda girmesini önleyici tedbirlere dikkat etmektir. Bu tedbirlerin başında vücudunda AIDS virüsü olan bir kimseyle cinsel ilişkide bulunmamak gelir. Dikkat edilmesi gereken ikinci husus da AIDS'li birinde kullanılan şırınganın bir başkasında kullanılmamasıdır. Ne yazık ki birçok insan bu hususlara dikkat etmemekte ve dünyadaki AIDS'li sayısı da giderek artmaktadır. Çok kısa bir zaman içinde bir tedavi yolu bulunamazsa bunların tamamı ölmeye mahkumdur. Bağışıklık sistemiyle ilgili bilgilerimiz henüz oldukça sınırlıdır. Bu genç bilim dalının bulup ortaya çıkarması gereken daha pek çok bilinmez vardır. Öyle ki bundan on beş yirmi yıl önce AIDS'in nasıl bir gelişme sonucu ölüme neden olduğu, vücudun bağışıklık sisteminin nezle ve gribe karşı nasıl olup da etkili olamadığı bile bilinmiyordu. Kızamık ve çocuk felcinin aşıyla yenilebilmesi, bütün bulaşıcı hastalıklara bir çare bulunduğu yanılgısına sebep olmuştur. Ne yazık ki bu gerçekleşmedi ve gerçekleşmesi için de galiba daha çok mesafe aşılması gerekiyor.